Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tane hazır pandispanya ile şahane bir borcam pastası yapacağız. Bu pastayı hiç tereddüt etmeden ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın muhallebisini pişirerek başlayalım. Küçük bir tencereye bir su bardağı un ve bir su bardağı şekeri alıyorum. Bu arada klasik iki yüz mililitrelik su bardağı kullanıyorum. yedi yüz elli mililitre sütüm var. İlk etapta sütümden bir miktar koyuyorum ve malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler iyice karıştıktan sonra kalan sütün tamamını ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Ve muhallebimi kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Altını kapatır kapatmaz bir paket vanilya ilave ediyorum ve vanilya ile beraber güzelce karıştırıyorum. Daha sonra muhallebiyi çabuk soğuması için hemen başka bir kaba aktarıyorum. Eğer vaktiniz varsa tencerede de soğutabilirsiniz. Ben daha çabuk soğumasını istediğim için başka bir kaba alıyorum. Ve daha sonra kabuk tutmaması için sık sık karıştırmayı ihmal etmeden tamamen soğuyana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, pişirmiş olduğumuz muhallebimiz soğurken biz de pastamızın tabanını hazırlayalım. Bunun için bir paket sade pandispanyaya ihtiyacımız var. Paketini açıyorum ve çıkartıyorum. Katlarını ayırarak tezgahıma alıyorum. Ve daha sonra bir bıçakla küçük küçük küpler halinde doğruyorum. Ve gördüğünüz gibi pandispanyanın hepsini kare kare olacak şekilde doğradım. Şimdi doğramış olduğum pandispanyaları borcama alıyorum.
Ve pandispanyaları borcama aldıktan sonra elimle gelişigüzel düzelterek yerleştirdim gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine yaklaşık on yemek kaşığı süt gezdiriyorum ve pandispanyaları ıslatarak pastanın tabanını hazırlıyorum. Evet, pastamızın tabanını hazırladık. Bu arada pişirmiş olduğumuz muhallebi de iyice soğudu. Kabuk tutmaması için sık sık karıştırarak soğuttum. Şimdi soğuyan muhallebinin üzerine bir paket sade krem şanti ilave ediyorum. Ve mikserle iyice karışıp güzel bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Ve iki üç dakika çırptıktan sonra pastamızın o harika kreması da hazır. Şimdi pandispanyaların üzerine döküyorum. Ve spatula ile yaydırarak bir kaşıkla güzelce düzeltiyorum. Daha sonra borcamı ben üzerinin sosunu hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pastamızın çikolatalı sosu için bir sos tenceresine bir paket çikolatalı sosu alıyorum. Üzerinde iki su bardağı süt yazıyor. Fakat ben bir buçuk su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum ve bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve malzemeler iyice karıştıktan sonra pişirmek üzere ocağıma alıyorum. Evet, sosu kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirdim. Sosumuz hazır. Şimdi pastayı buzdolabından çıkarttım ve üzerine sosunu döküyorum.
Ve bir kaşıkla yaydırarak düzeltiyorum. Bu arada bir paket kakaolu bisküviyi robottan geçirerek un haline getirdim. Şimdi çikolatalı sosun üzerini tamamen kapatacak şekilde bolca serpiyorum. Ve bisküvisini de serptikten sonra pastamı bir gece bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pastamı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Sizlere de mutlaka bir gece dolapta bekletmenizi tavsiye ediyorum. Bir gecenin sonunda çıkarttım ve hemen kare dilimler şeklinde kesiyorum. Pastamı dilimlerken her defasında bıçağımı bir peçete ile temizliyorum ve dilimledikten sonra hemen sizlere bir dilim yakından da göstermek istiyorum. Bu arada pastamı dilimlerken sizlere de belirtmek istiyorum ki yumuşacık, sünger gibi, lezzeti şahane, yapımı da gördüğünüz gibi son derece pratik, harika bir borcam tatlısı gerçekten. Yıllardır yaptığım bir tariftir. O yüzden hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. O yüzden bir kez daha ısrarla bu pastayı denemelisiniz diyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.